Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. beş Ekim Pazar iddaa analizleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar çok uzun tutmayacağım. Kısa tutacağım sizi. Saat bir falan oldu. Çok geç kaldık video için. Bir cemiyet falan filan vardı işte. Oraya da katılmak zorunda kaldık. O yüzden videomuz çok geç saate kaldı. Kısaca hemen cumartesini değerlendirelim. Pazara geçelim. E, pazardan da yedi tane mücadelem var sizler için. Bunları değerlendireceğim. Mesela cumartesi günü YouTube'da güzel işler yaptık videomuzda. E, mesela Leeds United Tottenham K G varı bir altmış orandan aldık. Güzeldi. E, Arsenal'ın ilk yarısını aldık. Bilbao mücadelesi özellikle altını çizmiştim. Karşılıklı gol var dedik. iki on beş artı kombosu da olur bunun dedik. iki yetmiş iki bunları güzel aldık. E, keza Real Madrid'in varını bir ve varını iki yirmi beş oranlardan yine değerlendirdik. İki tane mücadelede yanıldık. E, Leverkusen karşılaşması. Leverkusen tarafının galip gelmesini bekliyorduk zaten ama Union Berlin'in bir gol sıkıştırabileceğini düşünüyorduk. Şöyle iki bir ayarında bir şey düşünmüştüm. iki bir kaldı. Bir oradan e, sıkıntı yaşadık. Bir de Chelsea mücadelesi e, vardı hatırlayacaksınız. E, futbolda oluyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Yani e, elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Mesela bakın YouTube kötü geçmemiş olsa da e, WhatsApp gruplarımız e, çok istediğimiz gibi geçmedi cumartesi günü. Ne yapacağız? Pazar günü için daha iyi çalışacağız. Daha güzel e, analizler yapmaya çalışacağız ama e, bazı yerlerde bizi e, aşıyor da yani. Mesela örnek veriyorum Galatasaray mücadelesi, rakip on kişi kalıyor falan filan. E, bunlara e, maç içinde değişkenlik oluyor tabii. Göz yani etki edemiyoruz. E, futbolda, iddaada böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Gönül ister ki gerek e, WhatsApp gruplarımızda gerek burada e, her verdiğimiz mücadele falan gelsin ama oluyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bugün e, yedi tane mücadele değerlendireceğiz pazar günü için. Ama bir etkinlik sorumuz var. Onu sorayım. Bu arada Beşiktaş mücadelesi vardı Galatasaray'ın biliyorsunuz. bir bir skoru bilen herkesi yarın listeleyeceğiz ve ücretsiz Telegram'dan. Nereden? Telegram'dan arkadaşlar. Telegram kanalımızdan görüyorsunuz. Listeleyeceğiz. beş kişi bildiyse beşi de gruba gelecek. on kişi bildiyse onu da gruba gelecek. Bunu belirtelim. Keza yine bugün bu videoda soracağımız etkinlik sorusu için de öyle. Kaç kişi bilirse o kadar kişiyi grubumuza alacağız sevgili dostlar. Şimdi etkinliğimizi bir soralım. Hemen hangi mücadeleyi sormuşuz? Şuradan göstereyim ben size. Lille Paris Saint-Germain mücadelesinin maç skorunu sorduk. Doğru yanıt veren arkadaşlarımızdan Kaç kişi artık hepsini alacağız bir hafta boyunca Telegram katıl grubumuzda misafir edeceğiz sevgili dostlar. O yüzden herkes yorum yazabilir. Dediğim gibi ücretsiz Telegram kanalımızı mutlaka takip edin sevgili dostlar. Şimdi analizlere geçiyorum. Geçmeden önce bir de beğenileri rica edeyim sizden. Lütfen e, izlediğiniz videomuza beğeni atmayı ve abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olun sevgili dostlar. Bunlar sizler için tamamen ücretsizdir. Yani bu beğeni yaptığınızda ya da kanalımıza abone olduğunuzda e, herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Neye ücret ödüyorsunuz? Katıl butonundan paketlerimize girerseniz ya da bize aşağıda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramızdan yazarsanız sizi bilgilendiriyoruz. Diyoruz ki bu kadar bu kadar ücretle bu gruba girebiliyorsun. Aklınıza yatıyorsa giriyorsunuz değerli dostlar. Evet, dediğim gibi çok uzatmayacağım. Hemen geçeyim. Wolverhampton Brighton mücadelesiyle başlıyorum sevgili dostlar. Güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Şimdi baktığımız zaman Brighton'ın oynamış olduğu oyun bizim için burada referans olacak. Neden? Özellikle Brighton'ın e, deplasmanlardaki açık oyunu burada e, Wolverhampton tarafının ki e, Wolverhampton hocasını biliyorsunuz Vitor Pereira. Onlar da çok fazla çekinmeden oynuyorlar. Yani rakip kim olursa olsun oyunun içinde kalan bir takım. E, Brighton burada galip gelebilir. Normal sonuçtur. Beklenen sonuçtur. E, bir kadro kalitesi vardır. Fakat ben burada e, şartlar ne olursa olsun Wolverhampton tarafının golünü değerlendiriyorum sevgili dostlar. Brighton tarafında atacağını düşünürsek karşılıklı gol var bir elli sekiz oranla. Ayrıca doğrudan bir Brighton tarafı da değil de sanki maç sonu sıfırda kalabilecek bir mücadeleymiş gibi geliyor bana. Bunun da oranı üç otuz bir, maç sonu sıfır isteyen sistem kuponlarını da değerlendirebilir. Ama buradaki ana tercihim benim karşılıklı gol var olacak değerli dostlar. Aklına yatan bu yönde değerlendirmede bulunabilir. İkinci mücadelem Brentford Manchester City. Yine devam ediyorum. City e, biraz olsun böyle toparlar gibi oldu. En azından o geçen sezonun izlerini üstünden atmış gibi gözüküyor. Şimdi burada e, ne yapacak? Zirveyle arasını koparmamaya çalışacak. Oynamaya çalışacak. Galip gelmeye çalışacak ama City'nin e, çok da böyle güven veren bir tarafı olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani o daha öncelerdeki City gibi "Aa, City işte alır yırtar" falan diyemiyorsun. Niye? Çünkü iç sahada çok etkili olan bir Brentford var. Yani her takıma zorluk çıkarabiliyor Brentford evinde. Ben burada City tarafına da çıkarabileceğini düşünüyorum. Ee, o yüzden tarafa marafa gitmedim. Bakın iki iki falan olabilir bu mücadele. Şaşırmam. O yüzden doğrudan iki buçuk üstü aldım. bir kırk dört oranı var. Düzgün, ideal. Ee, kaçamak bir bahis. Yani City'nin iki golünü bekliyorum ama Brentford tarafından da bir ile iki gol bekliyorum. O yüzden iki buçuk üst aldım. Yüksek oranda ne yaptım burada? Ev sahibi Brentford'un ilk yarıdan atabileceği bir golü değerlendirdim. Çünkü Brentford özellikle geçen seneden beri, geçen sezondan beri e, mücadelelere kendi sahasında iştahlı başlıyor, coşkulu başlıyor. E, City'nin de böyle antin kuntin yediği golleri biliyoruz sevgili dostlar. O yüzden böyle bir yüksek oran tercihi var ama ana tercihim iki buçuk üst olacak. Şimdi bir diğer mücadeleme geçiyorum. Espanyol Real Betis günün maç sonu sıfırına aday gördüğüm karşılaşmalardan bir tanesi. Öncelikle onu söyleyeyim. Yüksek oranlı ile yine maç sonu sıfır, üç, on bir. Şöyle bir birlerde kalabilecek bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Ana tercihime gelecek olursak şöyle söyleyeceğim. Özellikle Real Betis'in e, savunma zafiyetlerini, savunma sıkıntılarını net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten hücum anlamında problem yaşamayan bir Betis izliyoruz ama e, savunmada da çok fazla açık veriyorlar. Keza Espanyol iç sahada e, bu sezon çok iyi. Yani gol atamadığı takım yok Espanyol'un. E, çok iyi oynuyorlar. Ben beğeniyorum Espanyol'un oynamış olduğu oyunu özellikle iç sahada. Ama e, onlar da Real Betis'in etkili hücum oyununa karşı koyamayacaklardır diye düşünüyorum. Tam böyle ideal bir karşılıklı gol var mücadelesi benim nezdimde. bir elli iki oranı var karşılıklı gol varın. Alıp değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi yüksek orandan da maç sonu sıfır bekliyorum. Dördüncü mücadelemiz Belçika'dan Kulüp Brugge Saint-Gilloise mücadelesi. Arkadaşlar güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Bakın ciddi anlamda gol bekliyorum bu mücadelede. Şöyle üç buçuk üstlere gidebilecek bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Ee, şimdi şampiyonluk yarışında Saint-Gilloise lider. altı puan fark var Brugge'le arada. Brugge'ün burada ne yapıp ne edip kazanması gerekiyor. Kazanmak için oynayacak. Saint-Gilloise için ne dedik mesela biz? Hatırlayın. Geçiş oyunlarını çok iyi yapan bir Saint-Gilloise var. Hele ki deplasmanlarda. Burada Brugge oynayacak, Saint-Gilloise gol bulacak. Brugge oynayacak, Saint-Gilloise gol bulacak. Brugge de bulacak, Saint-Gilloise da bulacak. Karşılıklı gol var diyeceğiz. bir kırk sekiz oranıyla. E, yüksek orandan da ilk yarı bir buçuk üstü iki otuz bir. Ha ben ilk yarı riskine girmek istemiyorum diyorsanız üç buçuk üst tercihi de burada benim e, okeyimdir sevgili dostlar. Dediğim gibi gollü bir mücadele bekliyorum. iki elli iki oranı var. üç buçuk üstün e, oranı iki elli iki. Değerlendirmek isterseniz ana tercihim K G var. Tekrar söyleyeyim. Geçtim beşinci mücadeleme Mönchengladbach Freiburg mücadelesi. Şimdi son dönemde gerçekten e, Freiburg iyi bir ivme yakaladı. Yani şöyle bir baktığımız zaman resmi Avrupa mücadeleleri de dahil beş mücadelesinde yenilmedi. Ama e, Mönchengladbach tarafı sıkıntı çıkarabilir arkadaşlar Freiburg'a burada. Evet, Freiburg her ne kadar iyi bir oyun oynasa da Mönchengladbach o canavliyle e, bir sıkıntı yaratabilir burada. Tabii ki burada kazanırına tarafına falan filan gitmeyeceğiz Mönchengladbach'ın ama e, bir gollü mücadele gelebilir burada. Yani zaten Freiburg tarafı beklenen hani iki gol falan bekleniyor ya. Mönchengladbach da burada atabilir. E, karşılık verebilir. Onu söyleyeyim. iki buçuk üst diyeceğim. Tek tercihim bir altmış oran var. Değerlendirmek istiyorsanız gollü bir mücadele bekliyorum. E, onu belirtmek istiyorum size arkadaşlar.
Geçiyorum bir diğer mücadelemize. E, altıncı mücadelemiz Hollanda'ya gittik. Go Ahead Nijmegen mücadelesi yine çok güzel, keyifli bir karşılaşma. Çok gol bekliyorum yine bu mücadelede ben sevgili dostlar. Zaten iki takımla oynamış olduğu oyun e, bunu gösteriyor bize. Bakın direkler olur, iki direk olur, penaltı kaçar, kırk şut çekilir girmez, bu ayrı. Ama normal şartlarda Nijmegen'in özellikle oynamış olduğu oyun e, ev sahibi ekibi de oyun içine sokacaktır. Ciddi anlamda sokacaktır. Şöyle yine bol gollü mücadele bekliyorum. Combo aldım burada. Var ve üst bir kırk üç değerlendirmek istiyorsanız idealim bu. Yüksek orandan ilk yarıdan karşılıklı gol var. iki doksan beş ya da bir tık daha riski düşürürüm. İlk yarı K G olmaz. iki gol olur ama K G olmaz diyorsanız bir doksan birde ilk yarı bir buçuk üstü sevgili dostlar. Yine bunu da değerlendirmek istiyorsanız bu yönde değerlendirebilirsiniz. Son mücadeleme geldim. Lille Paris Saint-Germain mücadelesi. Skorunu sizlere sormuştuk zaten. Yorumlar kısmına yazın. Doğru bilen kaç arkadaşım varsa hepsini WhatsApp, e, pardon Telegram grubuna alacağız. Şimdi Paris maç eksiğiyle Marsilya'nın arkasında. Marsilya biliyorsunuz bugün kazandı. Burada ne oynar Paris? Yani Paris'in oynamış olduğu takım olgusunu biliyoruz zaten. Çok iyi oynuyorlar. Yani özellikle Mbappe gittikten sonra tam bir takım olgusu haline geldiler. Ama e, Paris'in de e, dış sahada savunma konusunda sıkıntılar yaşadığını görüyoruz. Mesela iç sahada öyle değil. Henüz daha evinde gol bile yememiş ama dış sahada aksıyor. E, o konsantrasyon kaybını yaşayan bir Paris görüyoruz. Savunma hattından bahsediyorum ki Lille bu sezonu çok iyi başladı. Mesela geçen hafta evinde Lyon ağırladı. Gol atamadı arkadaşlar ama onun öncesinde gollü maçlar oynuyor. Gol atamadığı mücadele yok. Ben burada Paris tarafına atabileceklerini düşünüyorum. Paris'le karşılık verecektir. Şöyle bir baktığım zaman e, bir elli üç oranıyla karşılıklı gol var. Benim burada ideal tercihim olacak sevgili dostlar. Yine beraberlik çıkabilecek bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir birde falan kalabilen bir mücadele olabilir. Yine istiyorsanız bunu da değerlendirmesini yapabilirsiniz sistem kuponlarında. E, maç sonu sıfırın üç altmış üç oranı var sevgili dostlar. E, bunu da bu yönde değerlendirdim. Evet, yedi tane mücadeleyi e, aktarmaya çalıştım sizlere. İdeal oranlarım var, yüksek oranlı tercihlerim var. Kafanıza yatanları alın, aklınıza yatanları alın. E, dediğim gibi inandığınız, güvendiğiniz, aynı fikirde olduğumuz tercihleri alın. Ha değilseniz hiçbirini almayın, siz bilirsiniz. E, dediğim gibi e, güzel giden günler olduğu gibi kötü günler de gidiyor. Yani bunu gruplarım için de söylüyorum, YouTube için de söylüyorum. E, normal hayat için de söylüyorum. Yani bugün iyiyseniz yarın kötü olabiliyorsunuz. E, şanssız olabiliyorsunuz. O yüzden mesela dün iyi geçtiyse bugün kötü geçebilir. E, o yüzden lütfen kendiniz de analiz yapıp değerlendirin. Benim tek e, anlatmaya çalıştığım bu. Mesela benim var dediğimi alın, siz de bir bakın. Belki yok çıkaracaksınız analizde, olabilir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize ailenizle birlikte güzel, mutlu bir pazar diliyorum sevgili dostlar. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.